Abi ne oluyor?
Abi ne olmuyor ki?
Sakın kızı bana işe başlamıyor falan deme lütfen.
İşe başlamıyor.
Abi yapma gözünü seveyim ya. Ne diyeceğim ben Deniz'e?
Abi ne dersen de. Gözünü sevdiğim ne dersen de.
Abi senin tanımadığın bir kadın var mı acaba İstanbul'da, onu bulalım çalıştıralım.
Çok rica ediyorum şuraları söyle toparlasınlar. Bak çok rica ediyorum üzerime gelme. Gerginim abi.
Nasıl yani? Sırf seninle düğüne gelmediği için Ezgi'yi işe almadın öyle mi? Çok saçma.
Ozan bak yeter, aynı soruyu sorup duruyorsun ya. Ben kafamız dağılsın diye spora geldik, kafamı ütüledin ha, yeter yani.
Peki bir şey soracağım. Seninle düğüne gelecek bir kız bulsam Ezgi'yi işe alır mısın?
Abi ben ne diyorum sen ne diyorsun ya? Madem senin böyle yeteneklerin vardı baştan sergileseydin o zaman, yardımcı olsaydın, bulsaydın kızı.
Başta da yardımcı olmak istedim. Ama aklıma kimse gelmedi. Yani şu anda baskı altındayım diye muhtemelen kafam daha hızlı çalışıyor. Ne dersin, arayayım mı birkaç kız?
Abi arama, kimseyi arama. Ben Ezgi'den bahsettim anneme ya. Yalan üstüne yalan mı söyleyeyim kadıncağıza ya?
Ezgi ile konuşmamı ister misin? Kızın işe de ihtiyacı var.
Abi çok uzatıyorsun. Gerçekten uzatma ya. Çok uzatıyorsun bu mevzuları.
Sen gereğinden fazla mı tepki veriyorsun acaba?
Hayır abi ne alaka ya?
Ben de onu söylüyorum. Ne alaka? Yani sen normalde bu tarz şeylere sinirlenmezsin. Aksine dalga geçersin. Ama söz konusu Ezgi olunca
Ne demeye çalışıyorsun yani?
bence Ezgi'den hoşlanıyorsun. Bu da dengeni bozdu.
Ha dengemi bozdu ha. Ha, madem ben bir şeyler hissediyorum niye kızdan kurtulmaya çalışıyorum? Niye yakınımda tutmuyorum? Deli miyim ben?
Aynen. Ben de onu söylüyorum zaten. Hatta tam olarak bunu söylemeye çalışıyorum. Sen kolay kolay kendini kadınlardan uzak tutmazsın. Yani sen eğer bir kadından uzaklaşıyorsan muhtemelen ya tip olarak 3 puanın altındadır ya da evlidir. Bunların ikisi de Ezgi'de olmadığına göre geriye tek bir cevap kalıyor. Ezgi'ye aşık olmaktan korkuyorsun abi.
<laughs> O zaman bak bir şey diyeceğim ha. Allah da seni güldürsün ha. Yani sen beni güldürdün ya. Allah da seni güldürsün.
Tamam, sana tek bir soru soracağım. En son ne zaman bir kadını ciddiye alıp ego yaptın?
Ego mu? Ne ciddiye alacağım ha ben bir kadını? Ne sallamam ki umurum olmasın.
Teşekkürler, başka sorum yok.
Ozan vallahi bak sinirim bozuyorsun ha. Benimle geleceğine söz vermişti yani. Konu belki annem olunca ben hassaslaşıyorum. Olamaz mı? Belki o yansıyor.
Belki de korkuyorsun.
Abicim ben bir şeyler hissetsem nasıl bir ruh hastasıyım ki ben ona ilişki koçluğu yapayım yani sevgili bulsun diye.
Ama ilk fırsatta anlaşmayı bozdun.
E benimle gelseydi bozmayacaktım.
Onu bilemem.
Ama bir yere varamayacağız değil mi? Sen böyle ben bir şey diyeceğim, sen bir şey diyeceksin. Bir yere varamayacağız yani.
Evet abi, sürekli bir şey söyleyeceğim. Ondan hoşlanmadığına onu işe alırsan inanırım.
Ya sen gerçekten beni bu şekilde ikna edebileceğini zannediyorsun değil mi?
Hı.
Abi spor spor bir daha yapmayacağım sana. Ben gidiyorum duşa ya.
Ya tamam tamam, kızma gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.